Dalımızı kıranın kökünü sökeceğiz. Nefesi sayılıdır. Onu da keseceğiz. Kellesini alacağım.
Korkarım ki Mehmed kuşatma şartlarını daha da ağırlaştıracak. Şimdi gereğini yapma zamanı.
O barbarları ait oldukları cehenneme kadar kovacağım.
Karamanoğlu kuşatma için gelen gönülleri kırıp geçirmişler.
Kimsenin gözünün yaşına bakma.
Kanı kanla temizlemeden omuzlarımdan kalkmaz bu yük.
Ta sahibini, millet aslını bulmuştur.
Yerle yeksan olacaksınız.
Sultanımızın buyruğudur. İşitin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Mehmed Fetihler Sultanı 17. Bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sultan Mehmed, Amiral Rizzo'nun ihaneti ve Hayrettin'in ölümü üzerine bir intikam planı yapar. Mehmet'e göre Rizzo'nun Pontus Rum İmparatorluğu'na sığınmaktan başka çaresi yoktur. Pontus İmparatorluğu ya Rizzo'yu verecek ya da Osmanlı'nın gazabına uğrayacaktır. Bizans'ta büyük kuşatma öncesinde yeni dengeler kurulmaktadır. İmparator Konstantinos'un şehre davet ettiği Notaras, ayağının tozuyla Osmanlı'yı köşeye sıkıştıracak şeytani hamleler yapmaya başlamıştır. Bu hamlelerden biri Sırbistan Krallığı, diğeri ise Karaman Beyliği ile kurulacak ittifaklar olacaktır. Notaras kurmaya çalıştığı şer ittifakında başarılı olmak için iki tarafa da reddedilmesi zor vaatlerde bulunacak. Harem'de ise Notaras'ın kurmak istediği ittifak girişiminin yankıları hissedilmektedir. Bizans'ın Sırbistan'la ittifak girişimi Mara Hatun'u, Karaman'la ittifak girişimi ise Gülşah Hatun'u zor bir durumun içine sokmuştur. Kendilerini Mehmet'e karşı mahcup hisseden Mara ve Gülşah, bu sadakat sınavından geçebilmek için bizzat görev isteyecekler. Mara Hatun Sırbistan'a babasının yanına gidip bizzat babasına ve ileri gelen devlet adamlarına Osmanlı'nın ve Mehmet'in gücünü hatırlatıp onları kendilerine gelmeleri konusunda uyaracak. Karaman için aynı şey geçerli olmayacak. Osmanlı'yı arkadan vurma planlarına dahil olan Karamanoğlu Mehmet şeytani planlarını devreye sokacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.